Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişinin gözünde siz nasıl birisiniz? Size dair bakış açısı nedir? Sizi nasıl değerlendiriyor? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Videoyu duraksatıp seçim yapabilirsiniz. Umarım sizler için sorularınızın cevabını alabileceğiniz net bir açılım olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben birinci desteğiyle başlıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin gözünde siz nasıl bir karaktersiniz? Sizi nasıl tanımlıyor? Nasıl görüyor? Son haneye 2 adet kart geldi. Bunların hepsini alabiliriz düştüğü için. Bir tane daha istiyorum. Evet. Hemen açılıma geçelim. Bakalım. Evet, aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Bakış açısı nedir dediğimizde arkadaşlar burada aklınızdaki kişi sizi biraz mantık insanı olarak değerlendiriyor aslında. Akabinde mantığın duygularınızı yönetme biçiminden de bahsediyor. Yani şimdi burada duygularınızın hakimiyetini, kontrolünü çok iyi sağlayabildiğinizi düşünüyor. Çok duygusal birisi olmayabilirsiniz. Çok duygusal kararlar konusunda mantık her zaman ön plandaymış gibi plan ve program yapan bir kişi de olabilirsiniz. Burada sizi tamamıyla soğuk, enerjisini koruyan, kendini daima mantık çerçevesinde tutan, duygularla hareket etmeyen veya duygusal konularda yara almış ve böyle bir cephe almış durumda da olabilirsiniz. Kendinize savunduğunuzu düşünüyor. Her konuda, her ilişkide, her insana karşı bir güven duyumunuzu en aza indirgediğinizi düşünüyor bu kişi. Yani insanlara kolay kolay güvenmeyen veya güvenirken bir teste tabi tutan bir kişi de olabilirsiniz kendi iç dünyanızda.
Evet, sizi nasıl birisi olarak görüyor arkadaşlar? Burada aklınızdaki kişi sizi tutkulu, macera perest gördüğü yönler de var. Açıkçası güzel bir ilişki yaşayabileceğinizi düşünmüş geçmişte. Yani güzel bir fırsat, akabinde gelişebilecek güzel olaylar, durumlar, gelişmeler hissetmiş. Yani sizinle olduğu zaman kendini iyi hissedebileceğini, gerçekten hani turnayı gözünden vurdu deriz ya, insanların şans noktasını belirleyecek bir dönüm noktaları vardır. Bu kişi sizi bu şekilde nitelendirmiş olabilir. Gerçekten benim hayatımda bu zamana kadar böyle birisi girmemişti ya da bu çok farklı bir insan gibi bir değerlendirmeye sizi tabi tutmuş olabilir. Yani buradaki kişi bana şöyle geliyor. Sizin soğuk tarafınızı görmüş birisi. Yani o narin, kırılgan, hassas tarafınızı birazcık bu insana karşı çok aktarım yapmıyor olabilirsiniz şu anki gündem süreç için. Dolayısıyla karşı taraf nasıl bir yol izleyeceğini bilemiyor. Sizi uzaktan izlediğinden bahsedebilirim. Bir şekilde sosyal medya veya arkadaşlarınızdan haber alan veya kendi varsayımlarıyla olayı ilerletmeye çalışan bir kişi de olabilir arkadaşlar. Burada karar mekanizması konusunda kararlı bir mizacınızın olduğunu düşünüyor. Yani olaylara karşı şöyle bir enerjiniz olabilir. Mantığıma uyuyorsa okeydir, mantığıma uymuyorsa reddederim, onaylamam, kabul etmem gibi bir bakış açısı. Burada sert ve ketum bir enerji algıladığı için ona da sert bir tavırla gideceğinizi düşünüyor olabilir. Ya da size gelse, adım atsa onu kabul etmeyeceğinizi veya onu zora sokacağınızı düşünüyor olabilir. Sizi ikna etmek biraz zor gibi düşünüyor aklınızdaki kişi. Bunu da belirtelim bu noktada. Şimdi arkadaşlar burada bir diğer nokta da şu, vurgu yapılan nokta. Sizi biraz geçmişte bu kişi kararsız görmüş. Bakın şu an çok kararlı bir enerji yansıtıyorsunuz ama geçmişte sanki bu insanla ilgili kararlarınızı çok iyi tartıp ölçüp alamamışsınız. Ya da bu kişiyle ilgili yol alma konusunda belirleyici bir hedef koymamış olabilirsiniz kendinize. İşte ben bu insanla bunu yaşamak istiyorum, bunu tadımlamak istiyorum diyememişsiniz. Çünkü bu insan sizi kararsız görmüş geçmişte. Yani onu isteyip istemediğinizi veya sevip sevmediğinizi tam olarak algılayamamış. Dolayısıyla şu anki enerjiniz çok sert geliyor geçmişe nazaran. Ve dolayısıyla sıcakkanlı bir enerjiye ihtiyaç olduğunu düşünüyor arada. Şimdi bu eğer küstüğünüz, dargınlık yaşadığınız, ayrılık yaşadığınız birisi ise arkadaşlar nasıl barışacağınızı düşünüyor. Ortak paydayı nasıl yakalayacak bunu bilmiyor. Çünkü kendisi bir tılsım şövalyesi. Çok soğukkanlı, o da soğukkanlı birisi ama Çok düşünen de birisi. Siz sanki kestirip atan, olayı böyle çok üzerine düşmeyen, hani benim kafama uymuyor, benim mentaliteme uymuyor, o zaman tamamdır, bitmiştir gibi. Hani böyle tamamıyla soğukkanlılık enerjisinden ziyade şu da var. Benim için uygun değil kavramı var sizde. Evet, doğru kelime bu. Yani sizin için sizin değer yargılarınız, etik kurallarınız daha önemli. Önem arz ediyor gibi düşünüyor aklınızdaki kişi. Kendisi bir tılsım şövalyesi olabilir. Size geçmişte zamanda adımlar atmamış olabilir, sizi çok bekletmiş olabilir, zorluklara geçmişte çok göğüs germemiş olabilir, size verdiği sözleri onurlu bir şekilde yerine getirmemiş olabilir. Bunlar ekstra durumlar ama akabinde şu anki süreç için adım atsa bile, yani şu an gelinen süreçte bir işe yaramayacağını düşünüyor sizin enerjinizden kaynaklı olarak. Burada fırsat enerjileri çok açık. Dediğim gibi bu insan sizi gerçekten şanslı, bereketli, bolluk kapısı açık enerjide bir kişi olarak nitelendirmiş ama bunu kullanamadığı için de böyle bir pişmanlık seziyorum ben. Arkadaşlar burada şunu da dikkatimi çektiğini söyleyebilirim. Bu kişi sizin ona baktığınızı biliyor olabilir. Bakın burada hani soğuk, ketum enerjili bir insansınız dedik ya. Bu insan sizin enerjinizin çok farkında. Yani sanki bir şey cephe alıyorsunuz. Bir şeye trip atıyor da olabilirsiniz. Bir şeye karşı kalbiniz çok kırık olduğu için kendinizi bu kişiyle alakalı çok açık tutmuyor da olabilirsiniz. Şimdi sen benim gönlümü almadığın sürece ben sana karşı sıcakkanlı yaklaşmayacağım gibi bir tavır sergiliyorsanız eğer, bu tavrın çok çok farkında ve bilincinde. Fakat akabinde şunun da farkında olduğunu görüyorum. Sizin bir şekilde onu izlediğinizi de biliyor. Sanki bu insan size gönderme yapıyor. Hani anla bak ben buradayım diyor gibi bir şey çıkmış. Artık burayı kendi senaryonuza göre şekillendirebilirsiniz. Arada engeller varsa tabii ki senaryo tamamıyla değişecektir. Aklınızın onda olduğunu düşünüyor olabilir. Hayatınızda birisi olsa bile bu kişiyle ilgili seçimlerinizi doğru yapamadığınızı da düşünüyor. Bakın siz bu kişiyi geçmişte seçmemişsiniz ya da bu kişi sizi seçmemiş olabilir. Burada seçimler ve kararlar konusunda bir netlik anlayışı yok. Netlik varlığı da yok. Yani kişi sizinle ilgili stabil bir sonuç elde edememiş. Akabinde siz de bu kişiye karşı netlik anlayışıyla gitmediğinizi düşünüyor kendisi. Böyle bir bakış açısı var. Sen beni seçmedin, ben de seni seçmedim. Şimdi birbirimize aklımız kayıyor, aklımız gidiyor gibi bir düşüncesi de hakim olarak çıkmış. Gururlu bir kişi var ama karşınızda. Karşı partneriniz çok gururlu arkadaşlar. Sizin de gururlu olduğunuzu düşünüyor. Ama sizin daha çok gururdan ziyade sanki böyle hani benim için bu şey yeterli değil. Yani siz daha verimli bir şey bekliyor olabilirsiniz. Daha böyle gerçekten elinizi kolunuzu rahat atabileceğiniz bir şey istiyor olabilirsiniz ama bu kişi o güveni vermemiş zaten geçmişte ki keza bunu kabullenmesini de bekleyemiyoruz. Çünkü kendi hanesine baktığımız için.
Evet. Sizi nasıl birisi olarak görüyor arkadaşlar? Buradaki kişi size dair fiziki görüntünüz açısından şu yorumu da getirebilirim. Saç detayınızdan çok hoşlanan birisi. Saçlarınızı seviyor, yani beğeniyor. İlgi duyduğu bir şey. Bir kere bu üstü açık şeyler giyiyorsanız, yani işte boğazlı değil de daha çok Madonna yaka gibi köprücük kemiklerinizin göründüğü veya boğaz kısmınızın çok açık olduğu, göğüs dekolteli kıyafetler giyiyorsanız size çok yakıştırdığından bahsediyor. Böyle bir fotoğrafınız da olabilir. Eğer bir kadınsanız, erkekseniz arkadaşlar burada fiziki yapınız çok dikkat çekici. Belki kaslı bir vücut olabilir. Yani gerçekten hani etkileyici bir vücut yapısı düşünüyor aklınızdaki kişi. Evet. Burada başka söyleyeceğim bir şey var mı? Arkadaşlar hayır, bu kadar çıkmış. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, hemen ikinci desteğe geçelim. Evet. Ay çok sıcakmış ya. Yandım arkadaşlar. Evet. Bakalım aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Evet, diğer desteden de alalım. Evet, açalım. İnanmıyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Çok güzel hatta. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti çünkü. Evet. Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor arkadaşlar? Burada geçmişte çok yara almış, zorluklara tek başına mücadele etmek zorunda kalmış bir kişi izlenimi almış geçmişte. Yani bu kişiyi siz bitirmişsiniz arkadaşlar. Burada diyor ki clean it up, yani temizleme vakti. Artık bir şeyi tamamen sayfa olarak da temizlemek. İşte bir mekanı, bir olayı, bir durumu tamamen zihinden silme durumu da olabilir. Yani siz bu kişiyi tamamen arkada bırakıp çekip gitmişsiniz. Bu kişi sizden sonra çok sıkıntılar çekmiş olabilir bakın. Burası önemli yani. Hani tabii işin burada güzel kısımları da var ama bu kişi biraz kendinden de bahsediyor. Ben çok yıkıldım. Hani senin gideceğini düşünmemiştim diyor. Ama bakın burada şimdi biraz eminlik algısı da tabii ki söz konusu olabiliyor. Yani kişi gitmeyeceğini biliyorum demesi hani sizi kaybetmekten korkmadığını gösteriyor.
Ama siz bu kişiye çok güzel bir ders vermişsiniz bana göre. Destede ben bu enerjiyi aldım. O yüzden çok hoşuma gitti dedim. Ders vermek kötü bir şey değil arkadaşlar. Bazen bazı insanların değeri daha sonradan anlaşılır. Bu kişi de bu durumda hisseden bir kişi olduğu için bence size uyumlu olacağını düşünüyorum. Eğer böyle bir senaryo varsa hikayenizde. Şimdi gittiğinizi düşünüyor, yeni bir başlangıç yaptığınızı düşünüyor, hayatınızda yeni bir sayfa açtığınızı düşünüyor. Burada hayatınızda temizlediğiniz şeyler size katkıda bulunmayan toksik durumlar olabilir. İlla bu kişi bitirmeye gerek yok. Belki geçmişteki yaşadığınız sıkıntılara bir set çekip işte köprünün üzerinden sular akmıştır, altından sular geçmiştir. Artık hayatınızdaki derslerin kıymetini anlamışsınızdır, tecrübelenmişsinizdir. Hayatınıza yeni bir başlangıç yapmak adına kendinize güvendiğinizi düşünüyor aklınızdaki kişi. Özgüvenli bir enerji alıyor bu arada. Güçlü, aurası temiz. Kendine çok güvendiğinizi düşünüyor. Yani kendinize çok güvendiğinizi düşünüyor. Burada özgüven teması çok fazla var. Yani her şeyi tek başına yapmış bir kişi var burada açıkçası. Hani bu da biraz kişinin kendi gücüyle de alakalı olduğu için irade kuvvetinizin etkin olduğunu düşünen bir kişilik var karşınızda. Arkadaşlar şimdi bu kişi ya sizi seçmedi. Burada senaryo ikiye bölünecek. Çünkü kılıç üçlüsü genellikle üçüncü kişi varlığından bahseder. Ya bu kişi sizi tam olarak hayatına almadı, başka birisini tercih etti ve siz çok üzülmüş olabilirsiniz. Bakın burada gerçekten hani güçlüsünüz falan ama geçmişte çok fazla yara almış olabilirsiniz bu insana dair. Yani ben bu insanla ilgili önümü göremedim, bana kimse yardım etmemişti, ben de ona yardım etmeyeceğim gibi belki içten içe bir kin de güdüyor olabilirsiniz. Şimdi buradaki kin gütmek şu anlamda değil ama ben burada yaralı bir insan izlenimi de aldım ya. Siz bu kişi tarafından bayağı kırılmış veya gücenilmiş olabilirsiniz. Yani alınmış olduğunuz noktalar çok fazla çıkıyor. Ve burada zaten resimde de gördüğünüz üzere arkadaşlar, yani aklınızdaki kişi gerçekten belli noktalarda sizin elinizi kolunuzu bağlamış olabilir. Sizi böyle sanki hani bir çıkmazdasınız ama yardım eden kimse de yok. Kalbinizi kendi kendinize dikmişsiniz. Bakın burada metaforik anlamda bu yaralarınızı iyileştirmişsiniz. Belki kendi hayatınızdaki motive eden kaynaklarla hayatınızı şu an idame ettiriyor da olabilirsiniz. Yoğunlaştığınız konular farklı. Duygusal ilişkilerle ilgili düşünceleriniz yok şu an. Bunun farkında. Şimdi burada bir flexible geldi. Özgür olmak, esnek takılmak diyor. Şimdi ya aranızda esnek olmakla ilgili bir mevzu çıktı. Çatışma olabilir. Şimdi bu kişi biraz özgürlüğüne düşkün birisi ise, ilk olarak bundan bahsedeyim. Yani çok takılmalık takılan birisi ise bu sizi rahatsız etmiş olabilir ve geçmişte üzülmüş olabilirsiniz. Siz bu kişiye duygu beslemişsiniz. Bu kişi sadece gelişi güzel bir flört dönemi yaşamak istemiş olabilir. İkinci senaryo, siz çok özgürlüğünüze düşkün olabilirsiniz. Yani hayatınıza birisinin karışmasını Birisinin hayatınızda çok baskın olmasını istemiyor olabilirsiniz. Çünkü siz çok büyük bir ders almışsınız. İnsan en önce kendine önem vermelidir. Özdeğer çok önemlidir gibi bir motivasyon kaynağı da bulmuş olabilirsiniz. Kendi hayatınızda mottonuz genişlemiş yani. Başkalarını düşünmektense kendimi düşünürüm daha iyi gibi bir bakış açısı geliştirdiğinizi düşünüyor aklınızdaki kişi. Evet. Arkadaşlar şimdi güzel olan kısma geçelim. Evet, üzülmüş müsünüz? Üzülmüşsünüz arkadaşlar. Gerçekten yaralandığınızı da düşünüyor. Yani sizin kalbinizi kırdığının farkında bu insan. Hani bilinçsiz birisi değil. Durumun kötücül olduğunu da düşünmüyorum çok fazla. Yani belki geçmişte düzeltilebilecek durumların şu an düzeltilememesi durumundan kaynaklı olarak olumsuz bir enerji yansıdı bence. Ama şu anki süreç muhteşem. Çok özgüvenlisiniz arkadaşlar. Benim beğendiğim kısım burası. Yani herkes size hayran. Ne yaptığınızı, nasıl olduğunuzu aklınızdaki kişi deli gibi merak ediyor. Burada çok zerafet sahibi, muhteşem bir auraya sahip. Yani kendini başkasının yanına tam olarak ait hissetmeyen ama kendisiyle de mutlu olan bir kişi. Yani kimseye ihtiyacı olmama durumu var burada. Sanki siz bu kişiden sonra gerçekten hayatınızda kademesel olarak da bir yükseliş, maddi manevi bakın, yükseliş yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızda kendinize güveninizi daha iyi tazelemiş olabilirsiniz. Burada arkadaş çevrenizin geniş olduğunu düşünüyor olabilir. İşte bir işe girdiniz, orada çok büyük bir ün kazanmış olabilirsiniz. Buradaki çok dikkatimi çekti, bunu göstereceğim. Bakın kişi gidiyor, arkasında yanan bir kupa gibi bir şey var. Kupa sekizlisi zaten. Burada da çanak değildir bu ama hani değneğin üzerinde bir ateş var. Siz kendi ateşinizi bulmuşsunuz arkadaşlar. Yani siz kendi içinizdeki cevherin farkına varmışsınız. Bu kişiye ihtiyacınızın olmadığını, belki bu kişiyle ilgili bu kişinin yanına tam yakışmadığınızı, belki bu kişiden daha iyilerini hak ettiğinizi anladınız. Ve burada podyum ışıkları resmedilmiş. Kişi de oldukça güzel. Bu kişi sizi çok güzel buluyor olabilir. Burada zerafet kavramı çok fazla var ama ben bunu hissettim. Yani sizin çok güzel olmanıza gerek yok ama sizde bir aura var yani. Hani dışarıdan baktığınızda böyle biraz seksi diyebileceğimiz, giydiği kıyafetlerle, gülüşüyle, bakışıyla insanı etkileyebilecek bir aura hissediyor aklınızdaki kişi. Burada yoksunluk çekiyorum diyor kendisi. Şimdi arkadaşlar burada yoksunluk çekmek neyle ilgili? Bu kişi sizin enerjinizi alamıyordur büyük ihtimalle. Çünkü yıkılan kule geldi. Bakın diyor ki evim gibisi yok. No place like home. Ve yoksunluk hali. Yani bu kişi evinden yoksun olduğunu düşünüyor. Sen benim yanımda değilsin. Benim yakınımda değilsin. Biz ayrıldık. Bakın siz bu kişiden ayrılmışsınız arkadaşlar. Ayrıldığınız için de bu kişi böyle düşünüyor bence. Ha şimdi şimdi bir şeylerin farkına varmış ama iş işten de geçmiş açıkçası. Bu kadar süreçtir neredeydin? İnsana sorarlar değil mi?
Yıkılan kule arkadaşlar, hayatınızda sizin ciddi bir değişim var. Bu kişiyi bayağı sarsmışsınız ama siz muhteşem bir enerji. Yani bu enerjiyi kaybetmeyin arkadaşlar. Bu kişinin gözünde değeriniz, kaliteniz çok yüksek. Belki kendisini size etkin ve yetkin hissedemiyor olabilir. Yani kendisi bir kimlik kaybı yaşıyor olabilir. Hani ben onun yanına nasıl gideceğim, nasıl bir adım atacağım gibi düşünüyor olabilir. Evet, burada zaten senaryo o kadar net çıktı ki kartların sıralanışına da baktığınız zaman sanki bir acı çekilmiş, bir zorluk çekilmiş ama hayatın tadını çıkaran yine sizsiniz. Bu kişi bu sefer bir karma bedeli ödüyor olabilir. Evet. Fiziksel olarak sizi nasıl buluyor? Dedim, zerafet sahibi. Burada güzel bir vücut hatları var arkadaşlar. Eğer bir kadınsanız etek giymek, işte bacakların göründüğü kıyafetlerin size yakıştığını düşünüyor. Biraz böyle açık kıyafetlerden hoşlanıyor olabilirsiniz. Crop, büstiyer tarzı. Yani böyle seksi kıyafetler hoşunuza gidiyor olabilir. Kırmızı ruj, işte kırmızı oje gibi durumları size yakıştırdığını söyleyebilirim. Saçlarınız çok hoşuna gidiyor. Yumuşak ve narin saçlarınız olabilir. Ya burada bayağı hani kişinin gözünde bulunmaz hit kumaşısınız arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Tabii işin şakası. Siz benim zaten yorumumdan kendi üzerinize düşeni alırsınız diye düşünüyorum ben. Evet, burada başka diyeceğim bir şey var mı? Geçmişteki o kırgınlıkların bittiğini düşünüyor. Evet, bunu söyledik zaten. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar fiziksel olarak. Sizin diş yapınız, ağız biçiminiz, dudağınız, çene yapınız çok hoşuna gidiyor bu kişinin. Onu da söyleyebilirim. Birazcık yuvarlak yüz hatları olabilir. Tatlı, sempatik bir yüz. Hani çok nasıl diyelim? Sert yüz hatları olan bir kişi olmayabilirsiniz. Yumuşak, çenesi birazcık daha yuvarlağımsı olan bir kişi olma ihtimaliniz bu kişinin hoşuna gidiyormuş. Kendisi öyle söyledi. Evet. İkinci deste için de yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.